Bunu Migros'tan almıştık. Migros'ta dönem dönem kamp ürünlerinde çok güzel indirimler oluyor. Mutlaka takip etmenizi öneririm. Ürünün bilgileri bu şekilde. Açalım. Bu ürünü açık alanda kullandığımızda çok beğenmedim açıkçası. Çok az ışık veriyor. Ama kapalı alanda tabii ki, yani çadırın tepesine aç, asmak için şöyle bir,
Zaten çadır lambası diye geçiyor aslında.
evet, <laughs> amacı dışında kullanmaya pek yönelik değil.
<laughs>
Şöyle açılıyor. Bu az yanan modu, S O S modu, bir adet de çok yanan çok modu. Yanan modu, az yanan modu ve S O S modu olmak üzere üç mod şeklinde. Open close yeri var. Bu şekilde açıyoruz. Pil yuvası.
üç tane A A A tip pille çalışıyor.
Evet, o işlerle ben ilgilenmiyorum. Kapatamıyoruz. Kapatıyoruz bu şekilde. Çok yanan mod, az yanan mod ve S O S modu ve bu şekilde de kapalı. Küçük, kompakt bir ürün.